Meral Akşener fuhuş yaptıran polis müdürleri var. Fuhuş yapılan otelleri e, işleten polis müdürleri var dedi. Bu tabii çok fazla tepki topladı. Daha doğrusu tepki topladı derken kamuoyu oluşturdu. E, biliyorsunuz avukat Dilek Ekmekçi var. Yıllardan beri bu meseleyle ilgileniyor. Çünkü kendi kız kardeşinin de o yollara düşürüldüğünü e, anlatan birisi. İnşallah ben de kendisiyle irtibata geçtim, e, kabul ederse.
O kendisi yetiştirme yurtlarında büyümüş anladığım, birkaç ben videosunu dinledim.
Evet, evet, evet.
Yani o çarkın içine girip de temiz kalmış. Maalesef Türkiye'deki yetiştirme yurtlarına girip de, yani bu devletin ve bu seksen beş milyonun vebali. Ee, yeni de bir şey değil. AK Parti ile ilgili bir şey değil. Yıllardır bu böyledir.
Hı hı.
Yetiştirme yurtlarının erkek çocukları mafyaya malzeme olur. Kız çocukları fuhuş sektörüne malzeme olur. Bu elli yıldır, altmış yıldır böyledir. Belki yüz yıldır böyledir.
Ne yazık ki.
Şimdi bu dönemde tekrar daha sınırsızca yapıyorlar onu.
Evet. Hem de bunu emniyetin eliyle yapar oldular. Bu bir taraftan bir başka hakikat olarak karşımıza duruyor. Yani Türkiye'de fuhuş yaptıran polisler var, polis müdürleri var ve de aynı zamanda uyuşturucu kaçıran, uyuşturucu ticareti yapan polisler var. Bunları da biliyoruz savcılarla beraber. Ve de aynı zamanda rüşvetin artık gırla olduğu, rüşvetin artık e, böyle sıradanlaştığı bir durum yaşıyoruz emniyet teşkilatında. Ve bu durum ne yazık ki on dört on yedi yirmi beş Aralık operasyonlarından sonra tasfiye edilen on binlerce polis memurundan, polis müdüründen sonra vuku bulmuş olan bir hadise. Ne diyeceksiniz? Akşener'in bu iddialarına bir ne diyeceksiniz? İki, Türkiye'de emniyetin düşmüş olduğu bu bataklığa ne diyeceksiniz?
Yani düzgün, dürüst insanları, e, görevini yapan, yasalara uyan insanları görevden alırsanız, onun yerine de kullanışlı, A K P'nin son on on iki yılda en önemli kriteri kullanışlı olması. Kullanışlı insan kimdir? Zaafı olan insandır, açığı olan insandır, rüşvete açık insandır, suçu olan insandır, sicili karanlık olan insandır. Dolayısıyla o attıkları yüz binlerce insanın yerine bürokraside, sivil bürokraside, askeri bürokraside, emniyette, her yerde, yargıda ne kadar defolu insan varsa onları aldılar. Şimdi emniyet gibi bir yer, adı üstünde emniyet, toplumun güvenliğini sağlamakla görevli. Onların canını, malını, ırzını, namusunu, sokakların huzurunu korumakla görevli insanları siz işte kadınların eteğinin altından fotoğraf çeken komiserlerle, biliyorsunuz gündemdeydi, onu da salmışlar, doldurursanız, fuhuş otelleri işleten emniyet amirleriyle doldurursanız, veya uyuşturucu, sınırdan uyuşturucu kaçakçılığı yapan jandarma komutanlarıyla doldurursanız, arabasının bagajında uyuşturucu kaçıran hakim savcılarla, bunların hepsi yaşandığı için o örnekleri veriyorum, doldurursanız e, memlekette güvenlik diye bir şey kalmaz ve o hale getirdiler. Bunu peki Meral Akşener neden şimdi gündeme getiriyor? Bu da sorgulanası bir şey. Meral Akşener'in bundan yeni haberdar olması mümkün değil. Ee, bir şey yapmış mı?
Hayır, bir de bir de Durmuş Yılmaz, özür diliyorum sözünüzü kestim ama hakkınızı helal edin hocam.
Bununla ilgili bir... Buyurun.
Durmuş Yılmaz biliyorsunuz partisinden ayrılmıştı ve kullandığı çok enteresan bir ifade oldu. İşte çıktı orada bir saat dedikodu yaptı dedi. Ee, geçen hafta içerisinde bu açıklamalardan sonra attığı tweette geçen hafta çıktı işte bir saat dedikodu e, anlattı vesaire gibi ifadeler kullandı. Yani biliyordu aslında. Meral Akşener yıllardan beri bu hakikatleri biliyor ama herhangi bir adım atmıyordu. Ciddi olarak herhangi bir adım atmıyordu. Yine atmadı aslında. Yine bir şey söylemedi aslında.
Yani bu açıklamayı şöyle de okuyabiliriz. Ben biraz öyle okudum ilk duyduğumda. Ee, Meral Akşener'in şahsını bilmiyorum. Yani oğluyla ilgili bir sürü e, söylentiler var. Yani paraların gelip gittiği vesaire filan. Bilmediğim için bir şey diyemem. Savcıların yapacağı, araştıracağı bir konu. Ama netice itibariyle İYİ Parti'nin ta kuruluşundan itibaren derin, Ergenekoncu, kirli, eli kanlı, katil bir sürü insan aldı. Hala da duruyorlar onlar orada. Hani İYİ Parti neden bir ümitti? Merkez sağa oynasaydı, liberal demokrat sağ, ya milliyetçi muhafazakar eski Özal'ın ANAP'ına benzer bir çizgi takip etseydi bugün çok daha farklı noktada olurdu. Bir ara o çizgiyi takip etti ve sürekli büyüdü. Ama ta kuruluşundan itibaren ya Akşener'in tercihiydi veya ona dikte edilen bir şeydi. Bu devletin, derin devletin önemli elemanlarının hepsini İYİ Parti'nin içine gömdüler. Şimdi bu e, safhadan sonra ben Meral Akşener'in bu çıkışında şunu anlıyorum. Onları temizleme çabası da olmadı Meral Akşener'in. Bir rahatsızlığı da yok. E, M H P'nin kirlenmişliğinden Erdoğan kurtulmak istiyor. Kamuoyunda da çok şikayet var bundan. Muhtemelen o fuhuş e, otelleri işletenler de ülkücülerdir. Ülkücü görünen, yani ülkücü olmak şu şu anda bir suç çetesiysen en kolay şey o, ülkücü olmak. Ülkücüyüm diyorsun, biraz bıyıklarını aşağı indiriyorsun, birkaç işte slogan laf öğreniyorsun filan. O seni koruyor. O çatının altına girdiğinde suçlarını göremiyor insanlar, ifşa edemiyorlar. Meral Akşener'in bu yaklaşımı da Erdoğan'a mesaj da olabilir. Yani kirlenmiş, artık taşıyamayacağın Devlet Bahçeli'yi ve M H P'yi kenara bırak, benle işbirliği yap. Ben de varım burada, beraber çalışabiliriz. Çünkü orada bir açlık var. Orada da bir açlık var. Yani M H P çok, bana sorarsanız yüzde beşlerde yedilerde yoktur oyu şu anda. Çok düştü. Çok kirlendi, çok itibar kaybetti. Kendi Ülkü Ocakları Başkanlığı öldürttü filan. E, toplumda da, muhafazakar kesimde de ciddi rahatsızlık var. Mafya ile iç içe. Tamamen bir suç örgütü.
Ama diğer İYİ Parti'nin içindeki milliyetçilerde, M H P'lilerde de devletten nemalanma, makamları elde etme gibi bir arzu isteğin olduğunu biliyoruz. Onu gönder ben geleyim gibi bir davetiye olarak da kabul edebiliriz bunu. Ben öyle anladım. İlk duyduğumda öyle yorumladım.
Olabilir. Niye olmasın? Ben hiç böyle düşünmemiştim. Ama olabilir. Bu yapının, yani emniyet camiasının, tabii herkesi bu kirlenmişliğin içerisinde bir pay sahibi diyerek söylemiyoruz. Bu, bunu söylemek, böyle bir iddiada bulunmak haksızlık olur. İyi insanlar çoktur. Şu anda emniyet, emniyet mensuplarının arasında çok da iyi insan vardır, ona eminim. Fakat bu kirlenmişliğin içerisinde emniyetin emniyet telkin edebilmesi, ülkeye, insanlara emniyet sunabilmesi çok mümkün gözükmüyor hocam.
Yani bu e, domine ediyor işte o tür şeyler. Siz suçluları cezalandırmazsanız, korursanız, aksine suç işlemiş insanların sicillerini, yani e, A K P iktidarının kaç defa yaptığı şey oydu. E, kamu göreviyle bağdaşmayacak pek çok suç işlemiş, yüz kızartıcı suçlarda bulunmuş İnsanların sicillerini temizlediler ve onları önemli noktalara koydular. E bunu yaparsanız yani sonucun böyle olacağı belli bir şey ki. Hani bir içme suyunun içine, temiz bir içme su tankının içine e, yani iki kovayla şey katarsanız, e, pislik, lağımdan alınmış pislik katarsanız elbette o suyun bidonun içinde, tankın içinde temiz su var ama o onun rengini değiştirir. Yapılan şey de bu. Yani iktidar ve M H P cenahı, iktidarın paydaşları e, kamu e, bürokrasisinin içinde her yönüyle, T S K dahil, emniyet dahil, yargı dahil, kirli insanlara, liyakatsız insanlara, eli kanlı insanlara müthiş bir prim verdi. Onlar da devletin her tarafını kendi rengine bürüdüler maalesef.